Abi sen artık içme yapma.
Ya.
Abi senin karaciğerler bitti, kendin söyledin içme.
Sanki sizinki çok sağlam amına koyayım. Siz de içmeyin o zaman.
Tabii sağlam abi. Allah aşkına senin bünyen, benim bünyem bir mi? Bir baksana benim ciğerler kaldırıyor, seninki kaldırmıyor. Niye? Zayıfsın. Zayıf olduğun için kaldırmıyor bence.
Oğlum bu işin zayıflıkla ne alakası var lan? Zayıflıkla alakası olsa bizim bu adamı 40 defa gömmemiz lazım. Şu tipe bak.
Bakıyorum. Vallahi gömerdik ha, doğru söylüyorsun. Oğlum senin ne acayip bir bünyen var la. İçiyorsun içiyorsun sarhoş da olmuyorsun. Ne kadar saçmasın sen.
Ya gevşek gevşek konuşup durma. Bir şey olmaz abi, sen içmene bak ya.
Amirim ben müsaadenizi isteyebilir miyim?
Hayırdır la, sen de mi karaciğer pert?
Yok ya. Aslı'yla buluşacağız da.
Hı. O zaman git la git.
İyi akşamlar.
Oo. Nereye gidiyorsun?
Şurada ileride bir kafede buluşacağız. Gel istersen.
Yok ben gelmem, sen git.
Şu sıfatın haline bak be. İstiyorsan git oğlum.
Yok ya ne gideceğim ama ben modernize olmuş insanım.
Ha. Modernize olmuş halin bu yani.
Evet. Aa, Şevket abi vallahi.
Ne haber?
Eyvallah.
Al lan ilaçların.
İlaçlar mı? İlaçlar, ilaçlar. Sonra hala bira.
La oğlum siktir git. Kalk. Götürün lan şunu. Modern yürü.